Merhaba, ben doçent doktor Tevfik Ziypak. Bugün e, ürolojide merak edilen birkaç konuyla alakalı kısa bilgiler vereceğim sizlere. E, varikosel en çok belki merak edilen, e, sorulan e, konulardan birisi. Nedir varikosel? Varikosel, testisin toplar damarlarında anormal genişleme olması durumuna diyoruz. Yani bacakta da olan varis benzeri yapıların e, testisin damarlarında olması durumuna varikosel diyoruz. Ne oluyor toplar damarlar genişleyince? Normal fonksiyon göremiyor. Normal fonksiyon göremediği için de e, testisin e, testiste bir takım problemlere neden olabiliyor. E, ne oluyor? Bir, testiste sperm üretim süreci olumsuz etkilenebiliyor. Bu birden fazla, birden farklı mekanizmayla, yolla olabiliyor. Bununla alakalı çok farklı, çok değişik teoriler var, hipotezler var, ispatlanmış, gösterilmiş olanları var ama hipotez halinde olanları var. E, toplar damarların içerisinde kanı uçlardan kalbe doğru taşıyan e, küçük kapakçıklar var. Bunlar kanın geri kaçmasını engelliyor. E, genişleyince toplar damarlar, bu kapakçıklar doğru fonksiyon göremiyor. Kan geriye doğru kaçıyor. Yani kalbe doğru ilerlemesi gereken kan geriye doğru gölleniyor. E, bu bir takım problemlere neden olabiliyor. İşte bir tanesi testiste ısı artışı. Normalde skrotum, yani testislerin içinde bulunduğu torbanın ısısı vücut ısısından farklı. O şekilde dizayn edilmiş, organize edilmiş. Skrotum ısısı ile vücut ısısı arasında yaklaşık bir buçuk iki santigrat derece fark var. Yani vücut ısısı otuz, vücut ısısı otuz altı buçuk santigrat derece ve bütün vücudumuzdaki metabolizmalar bu ısıya göre ayarlanmış durumda. Bu, bu ısı içerisinde oluyor, gerçekleşiyor. Bu ısı arttığında, mesela otuz yedi buçuk otuz sekiz olduğunda ateş oluyor. İşte sıkıntılı bir tablo ortaya çıkıyor. Bu ısı daha da yüksek olduğunda yaşamla bağdaşmıyor. İşte kırk dereceyi aşınca, kırk bir dereceyi aşınca yaşamla bağdaşmıyor. Yani vücut ısısı hassas bir dereceye ayarlanmış durumda. İşte skrotumla, yani testislerin bulunduğu torbanın ısısıyla vücut ısısı arasında bir farklılık var. Ee, bu skrotum ısısı yaklaşık otuz dört buçuk santigrat derece ayarlanmış durumda. otuz dört buçuk otuz beş santigrat derece. Varikosel olduğunda işte bu reflü ile birlikte e, skrotum ısısında bir artış oluyor. Yani Skrotum için, testisler için sürekli bir vücut için yüksek ateş halini düşünün. Böyle bir durum söz konusu oluyor. Bu oradaki metabolizmayı olumsuz etkileyebiliyor. Spermatogenez dediğimiz spermlerin üretim sürecini olumsuz etkileyebiliyor. Bu bir, bir e, olumsuz etkilerinin bir şekli. Başka işte reflü ile birlikte normalde oradan uzaklaştırılması gereken toplar damarlar sonuçta vücutta periferdeki kanı kalbe taşıyıp oradan tekrar oksijenizasyonla tekrar e, uçlara gitmesi açısından önemli. E, bir takım oradan uzaklaştırılması gereken metabolitlerin uzaklaştırılmasında e, bir takım yine problemler olabiliyor. Orada olmaması gereken yine bu bir takım metabolitlerin e, orada olması sonucunu doğurabiliyor. Yani e, birden fazla yolla varikosel testislerin e, sperm üretme sürecini, sadece sperm üretme süreci değil, testislerin metabolizmasını, testislerin fonksiyonunu olumsuz etkileyebiliyor. Ne sıklıkla görüyoruz varikoseli? Varikosel oldukça yaygın bir durum. Erkek popülasyonda yüzde on üç on beş oranında görülebilen bir durum. Her varikoselde bu anlattığım olumsuz sonuçları görüyor muyuz? Hayır, her varikoselde bu anlattığım olumsuz sonuçları görmüyoruz. Varikoselin derecesine göre e, elbette değişiyor bu olumsuz sonuçlar. Ama e, varikosellerin birçoğunda, varikoseli olan bireylerin birçoğunda herhangi bir klinik problem görmüyoruz. Hangi durumda önemli bizim için varikosel? Belki en önemli noktası bu. E, varikosel beraberinde kısırlık varsa, yani kısırlığa sebep olmuşsa, bunu gösteriyorsak, yani sperm parametreleri de olumsuz etkilenmişse, sperm analizi yaptığımızda bir takım sperm parametrelerinde olumsuzluklar görebiliyorsak bizim için önemli. Bu durumda varikosel tedavisini gündeme alıyoruz. Diğer bir durum, bazen çok şiddetli ve dirençli ağrılara neden olabiliyor varikoselin olduğu testiste. Bu durumda da evet tedaviyi gündeme alabiliyoruz. Bir üçüncü tedavi endikasyonunun olduğu durum, tedavi derken varikoselin tedavisi cerrahi, varikoselektomi yapıyoruz. Bir diğer durum, büyüme çağındaki çocuklarda, adolesan çağda testisin büyümesinde varikosel gecikmeye, diğer testise kıyasla geri kalmaya neden olabiliyor. Bu durumdaki çocukları da takip ediyoruz. Diğer testisle arasında büyüme açısından bir geri kalma varsa bu durumda da tedavi ediyoruz. Yani her varikosel ameliyat edilecek diye bir şey yok. Bazen hastalar böyle panikle varikosel tanısı almış ya da işte varikosel olduğunu düşünmüş, kendisinde panikle geliyorlar. Hayır, her varikosel ameliyat, her varikoselin ameliyat olması gerekmiyor. Her varikoselin tedavi olması gerekmiyor. Birçok varikosel herhangi bir probleme neden olmadan, kısırlığa neden olmadan bulunabiliyor. Ağrı yapmadan bulunabiliyor. Dolayısıyla her varikoseli tedavi etmek gibi bir yaklaşımımız söz konusu değil. E, ne yapıyoruz varikoseli tespit ettiğimizde? Bu anlattığım durumlar söz konusuysa bu açıdan değerlendirip, işte çocuk sahibi olma açısından sorun yaşamışsa birey, bu açıdan değerlendirip bu, bu durumda tedavisini gündeme alıyoruz. Tedavisinde ne yapıyoruz? Bugün için standart tedavimiz mikrocerrahi varikoselektomi. Yani ameliyat mikroskobuyla büyütme altında bu hastalıklı damarların bağlanması, hastalıklı damarların testise zarar vermesinin önlenmesi, engellenmesi. Niye mikrocerrahi yapıyoruz? E, bu damarlarla birlikte seyreden sağlıklı damarları ayırmak, atar damarları, beyaz kan damarlarını ayırmak, onlara zarar vermemek için bu ameliyatın büyük büyütmeli mikroskopla, mikroskop ameliyat mikroskopuyla yapılması bugün için standart yöntem. Belki bundan uzun yıllar önce mikrocerrahi daha iyi bir seçenekti, daha iyi bir alternatifti ama normal klasik çıplak gözle de bu ameliyatı yapıyorduk. Ama e, bilgi birikimi şunu gösterdi ki mikrocerrahi e, belirgin bu açıdan üstün ve bugün için bu imkan e, varsa kesinlikle mikrocerrahi ile tedavi etmek gerekiyor. Varikosel ile alakalı söyleyeceklerim bu, bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.